Herkese merhaba arkadaşlar. Evime, aileme, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Eşimle birlikte bir soru cevap video hazırlayacağım söylemiştim. Birkaç tane soru geldi. Hazır gelmişken onları cevaplandırmak istiyorum. Sevgili eşime ilk gelen soru: nasıl tanıştınız?
Nasıl tanıştık?
Anlat.
Dübeş attım, yek geldi. Bu kız bize denk geldi. Mezar başında tanıştık. Mezarlık başında.
Mezarlık başında.
Soğanlı mezarlığı. Oradan aldık Botanik Park'a.
Evet. <laughs> Anlatıyordun.
İşte anlattık bu kadar. Daha fazla gerek yok. Sözün kısası makbuldür.
Yani anlaşıldı. Peki kıskanç mısın aşkım?
Pek değil. Yani o kadar kıskanmaya da gerek yok. Güven olduktan sonra sıkıntı yok bence.
Teşekkür ederim.
Kıskanıp da boğmaya gerek yok insanları.
<laughs> Bunu kendin için söylüyorsun değil mi?
Hı hı.
Arkadaşlar ben çok kıskancım. Açık açık söylüyorum yani, kesinlikle bütün sosyal hesapları benim elimde. O telefonu günde yani elime gelsin, yani geçse sürekli karıştırırım. Ha, güvenmediğimden değil, içim rahat etsin.
Yo, benim yerime sen kullan benim telefonları.
Valla süper olur. <laughs> Peki eşini 3 kelimeyle anlat deseler ne anlatırsın canım?
Zeynepçe yaşam. Yaşam onunla. Nokta.
Nokta. Peki başka?
Noktayı koyduk. Şık.
Çok kısa oldu. Neyse, fazla da insanları...
Daraltmaya gerek yok.
Aynen. Peki pişman olduğun veya arkasında durduğun kararların var mı?
Aldığım bütün kararın arkasında dururum. Pişman olduğum, erken evlenmek isterdim. Bir önce evlenip boy boy çocuk yapmak isterdim. 3, 5.
3, 5.
Allah ne verirse.
Ah ben ne yapayım? <laughs> Ama hayatım şimdi insanlar bakabileceği kadar çocuk yapmalı. Bence ekonomik durumuna göre, bakabileceği sinir durumuna göre, sinir katsayısı durumuna göre yani. Çünkü gerçekten çocuk çok hani sorumluluğu çok ağır. Yani bilmiyorum. Allah isteyene versin. Allah gerçekten kalbinde isteyene versin. Bakın.
Allah'ın hakkı 3. Şık.
<laughs> Çok özür dilerim. Sinirleniyorum. Bam telime basıyor şu anda. Yeter, Allah olanlara ömür versin. Ben 2 tane yeter dedim. Allah şükürler olsun. Yani büyük konuşmak istemiyorum ama 2 tane yeter. Kararında. Peki arkadaşlarıma söylemek istediğim bir şeyler var mı son kez?
Zeynepçe yaşamla kalın.
<laughs> Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bana çok büyük bir destek vermiş olursunuz. Zili açmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar.
Dit. Zil çaldı.
<laughs> Görüşmek üzere.